Tekrar kesilmesi gerekmez değil mi?
Kuddusi! O da ne demek oluyor?
Bir tahmin et bakalım.
Kuddu! Bu ne üstündeki?
Birazdan bana altın boynuz madalyası takacaklar. Onun için merasim üniforması giydirdiler.
Ne saçmalıyorsun sen? Ne boynuz ne madalyası?
Hiç boşuna kıvırmaya çalışma. Ben her şeyi gözlerimle gördüm Nermin.
Neyi gördün yani?
Beni o otel müdürüyle çatır çatır aldattığını, hem de bizim odamızda, bizim yatağımızda. Yazıklar olsun sana Nermin. Bu yaptıkların Kuddusi yurdumun karısına hiç yakışmadı.
Evet, belki o yarışmayı son anda kaybettiğinde kapımızı çalan şansı teptiğin için sana çok kızgın olabilirim Kuddusi. Hatta hayatta tam bundan daha fazla kaybedemezdik herhalde derken 7 gün 8 gece bu aptal saptal adaya kısılıp kaldığımız için sana çok çok kızgın da olabilirim. Hatta hatta hepimizin gözü önünde annemi köpek balıklarına yem etmeye çalıştım diye senden aynı anda hem iğreniyor hem de tiksiniyor da olabilirim. Ama asla, asla kocasını aldatacak, sırf ondan nefret ediyor diye yatağına başka bir adam alacak kadar namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz bir kadın olamam. Bana böyle bir şey yakıştırdığın için asıl sana yazıklar olsun.